Herkese selam. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi bir dakika. Ben bunu bir normal bir yapayım. Şöyle bir dakika. Tamam. Bakın arkadaşlar. Burada görüyorsunuz ya, normalde sizin bilgisayarınızın şeyi böyle arkadaşlar. Ama şimdi size nasıl bunu değiştireceksiniz onu göstereyim arkadaşlar. Burada Google Chrome'a giriyorsunuz. Bakın Chrome'a girdik. Buraya diyoruz duvar kağıdı. Duvar kağıdı PC yazıyoruz. Normal duvar kağıdı yazmıyor. Mesela arkadaşlar Monster Notebook. Hayır. Monster Notebook olmaz. <laughs> Burada mesela hangisini seçsek acaba? Aslında olmaz. Fenerbahçe'nin. La la la. Nasıl bir şey yapsak acaba? Bu olur. Bakın burada resmi farklı kaydet diyorsunuz. Burada farklı kaydettikten sonra görüyorsunuz. Burada kaydet diyorsunuz. Bu iniyor. Sonra Allah. Burada bunu masa üstüne atıyorsunuz. Ya şöyle yapıyorsunuz. Bakın. Ya böyle yapın. Ya da şöyle. Kişiselleştir. Masaüstü arka planı. Buradan değişiklikleri kaydet. Böyle. Arkadaşlar bu videom bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere.